Efendim önce yüz egzersizleriyle başlayalım. Oradan benim kişisel rutinime geçeriz. Bir kere işe yarıyor mu? Yapıyorum yapıyorum olmuyor. Bakın çok işe yarıyor. Yani yüz egzersizleri gerçekten çok işe yarıyor. Çünkü ben çok faydalanıyorum. Sadece ben değil, dünya üzerinde milyonlarca kişi bundan çok faydalanıyor. Gidip başka yöntemlere de başvurabilirsiniz. Maksat güzel olmak, işte mümkün olduğu kadar yaşımızın en iyisi olmaksa bunun dışında işte ürün kullanabilirsiniz, dermatologlardan bir takım başka işlemler alabilirsiniz, servisler alabilirsiniz ama hiçbir şey kası sıkılaştırmak ve ona hayat vermek kadar etkili olmuyor. Bir kere yüzümüz yaş aldıkça ne oluyor? Bir ona bakalım. Kaslar gevşemeye başlıyor. Altı, cildin alt dokusundaki kolajen ve yağ miktarı azalıyor. Şimdi bu gevşemeye başlamış olan kasları sıkılaştırmaktan başka yapacak bir şeyimiz yok. Ya da cerrahi müdahale yapılabilir belli bir yaştan sonra. Ama cerrahi müdahale dediğiniz ne bileyim herhalde 50 yaşından sonra olması gereken bir şey diye düşünüyorum. O da profesyonel olarak kamera karşısındaysanız ya da kendinizi daha iyi hissetmek istiyorsanız. Hani çok gevşemiş bir kumaşı kesip içinden fazlalıklarını almak bana doğru gibi geliyor. Ama o o kadar gevşemeden eğer biz onu biraz sıkılaştırabileceksek niye yapmayalım? Mesela spor yapanlarınız vardır içinizde, severek ya da sevmeyerek. İşte kaslarımızı geliştiriyoruz. Bu kası ne kadar çok çalıştırırsanız, buna ne kadar direnç yüklerseniz o kadar büyüyor ve sıkılaşıyor ve kısalıyor. Dolayısıyla yüzünüzde de bu egzersizleri yaptığınız zaman bu kaslardan aynı şekilde netice alacaksınız. Bakın yüzde neler değişebiliyor. Yüz bir defa daha dolgun hale geliyor, bu bir. Daha sıkı hale geliyor, bu iki. İnce kırışıklıkların birçoğu açılıyor. Çünkü o bölgeye ciddi anlamda bir kan deveranı söz konusu oluyor. Kanın gitmesi de o bölgenin oksijenlenmesi demek. Cildi beslemesi gereken vitamin ve minerallerin oraya daha çok ulaşması demek bir yanda. Ben size örnek vereyim. Ne kadar zamandır yapıyorum? 30 yaşımda başlamıştım. Belki biraz daha erken. Yani 15 yıldır ben bu egzersizleri yapıyorum. Şunu fark ediyordum. İlk işte canlı yayınlarda biliyorsunuz, hatırlayanlarınız vardır belli bir yaşın üstündekiler. Beni çok yakın plan görüntülerdi arkadaşlarım. Ben de sonra evde izlediğim zaman yayınları, boynum uzun olduğu için boynumda mesela 3 tane çizgi vardı enine doğru. Sonra mesela gülme çizgilerim 13 yaşından beri ağzımın kenarlarında kıvrıldığı zaman beliren. Bunları çok netlikle görebiliyordum o zamanlar. Bunlarla ilgili bir derdim de yoktu. Sadece bana çok mantıklı geldi bu yüz yogasını duyduğum zaman. Gidip haber yapalım dedik. Yaptıktan sonra da niye yapmayayım diye düşündüm. Ve de inanın herhalde bir ay gibi bir süre içerisinde bu çizgiler yok oldu. Ağız kenarı çizgilerimin boyu kısaldı.
Bazı yüzün bölgeleri için biraz daha şey olmak gerekiyor, sabırlı olmak gerekiyor. Mesela göz ve göz çevresi birkaç ayda ancak etki gösteriyor. Onun dışında alnınız, elmacık kemikleri, yüzün burası, nazolabial çizgiler, bunlar yukarı topluyor. Bu kasları sıkılaştırdığınız zaman her şeyi yukarı doğru çekiyor. Onun için işe yarıyor.